Herkese merhabalar YouTube kanal izleyicilerimize. Aklindeki kişi sana ne demek istiyor şu an bilinçaltına bakacağız. Sana aklindeki kişi sana ne diyecek? Yok. Yine bir tane kart çekeceğim. Ben diyor ki akliğinde kişi artık yok diyor ben tükendim diyor ben artık tükendim yokum diyor sen akliğinde bir kişi. Herkese teşekkürler bay bay.